Bizim tuttuğumuz şey oruç denir mi? İktidar sahipleri acaba rahat uyku uyuyabiliyorlar mı? Ve o Ramazan'dan sonra Arife günü bir açıklama. elli dört kaleme yasak getirmişler. Lütfetmişler beyefendiler. Ramazan boyu ölüm yağdıran uçakların jet yakıtı artık gitmeyecekmiş. Ha bu arada dün Sayın Cumhurbaşkanı jet yakıtı e, e, iftirası atanlar diye bir e, söylemde bulundu Bakanlar Kurulu toplantısından sonra. Sayın Cumhurbaşkanı eğer böyle bir iftira varsa o kabinede birlikte oturduğunuz Ticaret Bakanı'na sorun. Onun yayınladığı resmi belgede jet yakıtına kısıtlama getirdik diyor. Ve onun yayınladığı resmi belgelerde jet yakıtı kalemiyle Türkiye'den İsrail'e ihracat yapıldığını söylüyor. Ticaret Bakanınıza sorun. Eminim o Ticaret Bakanı tanırım ben, onun da yüreği sızlıyordur. Ama söz geçmiyor. O zaman soracağız arkadaşlar. Bu nasıl bir Ramazan, bu nasıl bir bayram? Nasıl çıkacağız Rabbimizin huzuruna? Oradaki Gazze'de ölen her çocuk yakamıza yapıştığında sizin ülkenizden gelen gıdalarla beslenen soykırımcılar bizi öldürdü dediklerinde o masumların yüzüne nasıl bakacağız ya? Nasıl bakacağız?